Ben Yağız, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mesela bir tane fotoğraf çekeceksiniz ama böyle ekran fotoğrafı yapamıyorsunuz. Nasıl çekeceğiz? Arkadaşlar bir yere girin. Mesela neresi olur? YouTube ya da Google olur. Mesela ne yapalım? Mesela ben de mesela arkadaşlar bakın. Video çekme şeyimde fotoğraf var. Onların nasıl yapıldığını açıklayacağım. Bakın arkadaşlar şimdi. Mesela yazın arkadaşlar. Dünyayı ağlatan şarkı. Onu dediğimizde <clears throat> böyle benim o çektiğim fotoğrafın şeyi var. Sonra ben neyi çektim, o ekran fotoğrafında şeyi çektim. Mesela ne yapalım? Güzel yani bana şey lazım. Güzel. Evet. Bakıyorum. Oğlum fotoğraf. Heh. Fotoğrafa bakalım arkadaşlar. Belki fotoğraf da vardır. Evet arkadaşlar şu an bulamadım. Çok değişik, bulamadım. Evet. Evet. Oğlum güzel bir fotoğraf yok. Şarkı diyeceğiz. Artık yine. Evet. Arkadaşlar gideceğim, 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 gideceğim. <coughs> Arkadaşlar pardon. Bunu beğendim. Arkadaşlar ekranı şey yapıp yani bakın durun arkadaşlar. Başlasın.
Havalar soğukken güne tam destekle başlamak için
Durun. Reklam çıkma. Tabi tabi tabi.
B12, C vitamini, çinko ve meyvelerin lezzeti Kapi Destek'te. Kapi Destek, güne başlarken tam destek.
Evet. Tamam. Bir daha reklam gelmesin. Ay senin reklamını ben. Ta. Ha. Arkadaşlar bakın şey yapıyorsunuz.
Arkadaşlar bakın bu var ya. Bakın arkadaşlar bu. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buna tıkladığımızda çekeceğimiz yeri şey yapıyoruz. Yani tekrardan böyle düz yapıyoruz. Yani arkadaşlar yamulduktan sonra tableti ya da telefonu, sonra onu tableti düz yapıyoruz dimdik. Ve arkadaşlar Mobizen ya da bir şeyden çekin arkadaşlar. Bakın bende burada fotoğraf şeyi var. Hemen arkadaşlar bunu kenara ve çekmeyi istiyoruz arkadaşlar. Ekran fotoğrafını aldı. Arkadaşlar bakın şu an bende inşallah iyileşir derim diye şey var. Arkadaşlar ayarlara geliyoruz. Arkadaşlar ayarlara geldikten sonra bakın arkadaşlar burada şey var. Güvenlik var, şey var. Biz ekranı seçeceğiz arkadaşlar. Bakın Wi-Fi'nin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10'da arkadaşlar ekran şey var. Ekranına tıkladığımızda duvar kağıdı var. Duvar kağıdına tıklıyoruz arkadaşlar ve burada yukarıda hangi sayfa yapacağınızı diyorsunuz. Ben ana sayfayı seçtim. Ana sayfa ekranını ve o fotoğrafı buluyoruz. Arkadaşlar ben buraya geliyorum. Arkadaşlar buradan bu fotoğrafını buluyorum. Fotoğrafı bulduktan sonra tamam diyorum. Bakın yukarıda tamam. Ve duvar kağıdı hazır diyor arkadaşlar. Ve bir baktığımızda evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar bakın altta abone ol şeyi çıktı. Abone olun. Evet arkadaşlar bu sefer de nereye yapalım? Mobizen'e yapalım. Mobizen yapalım arkadaşlar bu sefer. Evet bu. Resim artı bir fotoğraf çek, bir resim seç. Bir resim çekin. Bunun da aynısını yapalım. Böyle. Büyütüp de küçültüyoruz. Arkadaşlar yakında şey videosu gelecek. Ne diye? Dokunmatik kalem. El yapımı hamurdan, hamur değil tabii ki de. Arkadaşlar istediğiniz şeyi seçin. Burası iyi. Uygulamak diyoruz. Ve arkadaşlar artık resmimiz bu.
Evet arkadaşlar, oldu. Ama arkadaşlar şey burada kaldı. Ha. Durun arkadaşlar. Dokunmatik kalemi bulabilsem. Evet, şu an kalktım. Evet, odaya gittim. Arkadaşlar, aldım. Evet, çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, çalışıyor şu an. Sonra evet arkadaşlar, şu an onunla yapıyorum. Mesela ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar yine yerime otur. Şey var, tıklayabiliyorsunuz. İnanmıyorsunuz, bakın ne yapalım. Ayarlara gelebiliyorum. Çıkalım. Sonra ne yapabiliyorum? İşte hesap makinesine görebiliyorum. Ne yapalım? 8000 çağırıp ay tıkla. Şöyle arada bir tıklamaya tıkladı. 7 7 7 7. Sonra artı 9 9 9 9 9 çarpı 9 böyle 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 eşittir kaçmış? 10 trilyon 522 milyon, hiç anlamam. Ha, 10 trilyon 522 milyon 160 116 bin 116 bin 1. Zengin adam. Gidelim ve çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar anayasayı da yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Tam 8 dakikalık bir videomuz oldu. O şeyim gelecek, dokunmatik kalem. Görüşürüz. Arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.